Değerli izleyicilerimiz, yine bir konukla, yine bir saatte karşınızdayız. Farklı konukları, sendika başkanlarını programlara almaya devam ediyoruz. Mehmet Alper ÖĞRETİCİ, ÖĞRETİCİ Anadolu Eğitim Sen Genel Başkanı bu saatteki konuğumuz. Sayın Başkanı sendikasını tanıyacağız. Eğitim, yüz yüze eğitim başlıyor. Sayın Başkanımla bu konuları değerlendireceğiz. Başkanım hoş geldiniz stüdyolarımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Başkanım nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yoğunluk, tempo, sizin gibi değerli başkanları ağırlıyoruz.
Evet, kolaylıklar diliyorum.
Farklı meslek kollarını ağırlıyoruz. E, kamuoyunu aydınlatma görevimizi üstlenmiş oluyoruz. Sizlerle de eğitimi konuşacağız. İlk önce sizi tanımak istiyorum. Akabinde, devamında e, sendikamız. Eğitimle alakalı da, öğrencilerimizle alakalı da bir hayli soru var. Onları yavaş yavaş iletmek istiyorum.
Tabii ki öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Mehmet Alper ÖĞRETİCİ, Sivas Suşehri doğumluyum. İlk ve ortaokulu memleketimde okuduktan sonra Tokat Anadolu Öğretmen Lisesi, ardından on dokuz Mayıs Üniversitesi, Amasya Eğitim Fakültesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. Ee, öğretmenlik mesleğime kendi memleketimde Sivas Suşehri'nde başladıktan sonra Siirt Eruh, Ağrı Patnos, İstanbul ve Ankara'da çeşitli okullarda öğretmenlik ve yöneticilik yaptım. Tabii Ağrı'da öğretmenlik yaptığım süre zarfında siyaseten bağımsız sendika arayışımda Anadolu Eğitim Sendikası ile yollarımız kesişti. Önce üye, sonra ilçe başkanı, ardından İstanbul İlçe Başkan Yardımcısı, Genel Başkan Yardımcılığı yaptıktan sonra yaklaşık üç yıldır da sendikamızın genel başkanlığını yürütmekteyim. Anadolu Eğitim Sendikası'nı biraz tanıtmam gerekirse Serdar Bey, sendikacılık tarihine baktığımızda dünyada çok daha eski olsa da ülkemizde sendikacılık tarihi aslında yenidir.
Mümkünse. Hı hı.
Yeni yeni sendikacılık faaliyetleri daha ön plana çıkmaktadır. Anadolu Eğitim Sendikası ülkemizde var olan sendikaların aslında yasada var olan kamu çalışanlarının ortak çıkarlarını korumak, geliştirmekle ilgili çalışmalarından ziyade daha çok siyasi yaklaşımlarından nedeniyle e, siyaseten bağımsız bir sendikacılık anlayışının doğmasına neden olmuş ve iki bin beş yılında siyasilerin değil tüm eğitim çalışanlarının sendikası sloganıyla sendikacılık hayatına başlamıştır. on altı yılı geride bırakan sendikamız ülkemizde siyasi parti desteği olmadan da, siyasi parti yandaşı olmadan da sendikacılık yapılabileceğinin de aslında bir ispatı olmuştur. Bu yüzden sizin vasıtanızla tüm eğitim çalışanlarını sendikamıza üye olmaya, birlikte hak aramaya, ellerini birlikte taşın altına koyup birlikte mücadele etmeye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, eğitimle alakalı online eğitim durumumuz var. Bu Covid dönemiyle tüm dünya ve Türkiye'de çok etkilendi.
Evet.
Şu anda yüz yüze eğitime geçmekle alakalı da çalışmalar var. Mart bir itibariyle başlanacak gibi de bir açıklamalar duyuyoruz, görüyoruz. Bununla alakalı Online eğitimi ve uzaktan eğitimi kıyaslayarak şu anki okullarımızın durumu, öğrencilerimizin durumu biraz buradan bahsedersek fikirlerinizi almak istiyorum.
Tabii ki biliyorsunuz ülkemizde Covid'in ilk görünmesinden bu yana yaklaşık bir yıl geçiyor. Mart'ın başlarında, iki bin yirminin başlarında gelmişti. Yaklaşık bir yıldır okullarımızda uzaktan eğitim ve kısmen ara ara yüz yüze eğitim yapıldı. iki bin yirmi Mart'ında ilk virüs ülkemizde görüldükten sonra yüz yüze eğitime ara verilmiş ve dönem sonuna kadar yüz yüze eğitim yapılmamıştı. Ardından yirmi bir Eylül'de yeni eğitim öğretim dönemine, bu bizim de milli eğitim tarihimizde bir ilktir. İlk defa bir eğitim öğretim dönemi yüz yüze değil online olarak başladı. yirmi bir Eylül tarihinde birkaç sınıf haricinde bütün sınıflar online olarak başladı. Kademeli geçiş düşünüldü. Birkaç üç hafta sonra farklı sınıflar açılırken en sonunda tekrar Kasım ayında tamamen kapatılarak tekrar bir uzaktan eğitime geçildi. Biliyorsunuz uzaktan eğitimle yüz yüze eğitimi aslında kıyaslamak doğru bile değildir. Çünkü kıyaslanamaz, yüz yüze eğitimin yerini hiçbir yer tutmaz. Bu tartışılmaz bir gerçektir. Ama e, virüs nedeniyle yapılmayan dönemlerde uzaktan eğitime mecburen geçildi. Ancak uzaktan eğitimde çok büyük eksiklikler vardı. Ne gibi? Uzaktan eğitime erişemeyen öğrenciler. Milyonlarca öğrencimiz uzaktan eğitime erişemedi. Tableti, bilgisayarı olmayan çocuklarımız ne yazık ki uzaktan eğitimden mahrum kaldı. Ve dolayısıyla son tahlilde on beş Şubat itibariyle köy okulları açıldı yüz yüze eğitime. bir Mart'tan itibaren de ilkokul sekiz ve on ikinci sınıflar, sınavlara girecek çocuklar, lise sınavlarıyla üniversite sınavlarına girecek çocuklarımız için yüz yüze eğitim başlıyor. Tabii ki biz virüsün ülkemizde görüldüğü ve eğitime ara verildiği ilk günlerden itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'na şöyle bir çağrıda bulunduk. Dedik ki Milli Eğitim Kurulu kurulsun. Nasıl Sağlık Bakanlığı'nda bir bilim kurulu var.
Bilim kurulu gibi.
Sağlıkla ilgili konuları ele alıyorlar. Sağlıkçılar, uzmanlar görüşüyorlar ve tavsiye kararları veriyorlar hükümete ve bunların birçoğu da uygulanıyor. Olağanüstü dönemden geçtiğimiz şu zamanlarda da Milli Eğitim Kurulu kurulmasını tavsiye ettik.
Evet.
Neden? Çünkü olağanüstü durumdan geçiyoruz. Uzaktan eğitime mecbur kaldık. Uzaktan eğitimin ders saati, ders süresi, müfredatı nasıl olmalı? Bunları paydaşlarla bir araya gelelim, eğitimle ilgili konuları görüşelim dedik. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı şunu yaptı. Yüz yüze eğitimde uygulanan ders saatini, ders süresini, müfredatını olduğu gibi uzaktan eğitime taşıdı. Ve bu da çok büyük sıkıntılara neden oldu. En basit e, söylemek gerekirse biz yıllarca çocuklarımız ekrandan uzak kalsın dedik. Nasıl çocuklarımızı ekrandan uzaklaştırırız, günde nasıl yarım saat, bir saat bilgisayar başında tutarız, daha sonra kaldırırızın derdine, telaşına düştük.
Ama günümüzde şu an en küçük yaş grubu olan çocuklarımız için bile günde altı saat, yedi saat, sekiz saat bilgisayar karşısında online ders vermeye kalktık. Bunlar pedagojik açıdan da zaten uygun olan şeyler değildi. Dolayısıyla biz Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımızı yeniliyoruz. Milli Eğitim Kurulu kurulsun. Gerek uzaktan eğitimde, gerek kademeli olarak geçilen seyreltilmiş yüz yüze eğitimde eğitimin sorunlarını masaya yatıralım. Ders saatlerini, ders sürelerini, müfredatı masaya yatıralım ve buna göre pandeminin ne zaman geçeceğine dair bir bilgi yok. Uzmanlar üç yıl, beş yıl, yedi yıl süreceğini söyleyen uzmanlar var. Dolayısıyla bu geçici bir durum değil. Uzun vadeli bir planlama yapmak lazım. Bunu da Milli Eğitim Bakanlığı tek başına değil, kesinlikle paydaşları da işin içerisine katarak, paydaşları bilgilendirerek, paydaşlardan gelen bilgileri de alarak buna göre bir uyarlama yapması gerekmektedir.
Sayın Başkan, önerileriniz var mıdır? Yani okuldaki durum şöyle olması gerekir. Okulda taşımacılıkta bu şekilde olması gerekir. Sendikamızın önerilerini duymak istiyorum.
Tabii tabii. Öncelikle yirmi iki Ocak'ta bizler ilk yarı yılı bitirdik.
Evet.
yirmi iki Ocak'ta yarı yıl bittiği zaman biz Milli Eğitim Bakanlığı'na da çağrıda bulunduk. Gerekli görüşmeler de yaptık ve dedik ki bu ara tatilde çocuklarımız için üç haftalık bir ara tatil vardı. Bu ara tatilde öğretmenlerimizi aşılayalım. Biliyorsunuz birinci aşı ile ikinci aşı arasında yirmi sekiz gün süre olması gerekiyor.
Evet.
Biz öğretmenlerimizin aşılamasını yapalım ve bir Mart'tan sonra yüz yüze eğitime geçelim. Öğretmenlerimizin aşılaması tamamlanmış olur. En azından öğretmenlerimiz için bu risk ortadan kalkmış olur. Hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz daha güvenli okullarına gitsinler. İkincisi, e, okullarda gerekli tedbirleri alalım. Nedir bu gerekli tedbirler? Hı hı. Öncelikle hijyen koşullarına dikkat ediyor muyuz? Hijyen koşullarına dikkat etmek, okullarımızın temizlik personeli ihtiyacını gidermek. Bakınız, hali hazırda temizlik görevlisi olmayan okullar var Serdar Bey. Şu an öğrencilerimiz belki okulda değil ama bir Mart pazartesi gününden itibaren okullarda olacak öğrencilerimiz için e, olmazsa olmaz şey temizlik görevlisidir.
Bir kalabalık yığılınca sınıflarda, lavabolarda, giriş çıkışlarda yoğunluktan kaldırmayacak diyorsunuz.
Kesinlikle temizlik görevlileri teneffüslerde lavabo, lavaboları kullanacak çocuklarımızdan sonra temizlik işlerini yapacaklar, koridorda temizlik işlerini yapacaklar. Şu açıdan sıkıntı yok. Evet, maske e, ve dezenfektanda sıkıntımız yok. E, şöyle, bizim meslek liselerimiz, halk eğitim merkezlerimiz, bilsemlerimiz, bunlar ciddi derecede maske üretiminde, dezenfektan üretiminde ön plana çıktılar.
Evet.
Ama e, dediğim gibi bu maske ve e, en azından e, dezenfektanlar gelmiş olsa bile Okullarımızda temizlik görevlilerinde olmaması çok büyük bir eksikliktir. Bizim önerimiz sağlık açısından değil, daha çok eğitim açısından. Hem
Çok mudur Sayın Başkan bu oran? Temizlik görevlisi olmayan okul Ankara geneli ve Türkiye geneli soruyorum.
evet, şöyle yirmi bir Eylül'de okullar kısmen açıldığı zaman e, o zaman biz üç bin beş yüz doksan iki öğretmenimize anket yapmıştık ve demiştik ki okullarınız salgın koşullarına hazır mı? Hangi okullarınızda temizlik görevlisi var mı? O zaman yaklaşık yüzde yirmi civarındaki öğretmen arkadaşımız okullarında temizlik görevlisi olmadığını söylemişti.
Bu anket Türkiye geneli değil mi? Evet.
Türkiye geneli. Ardından Ekim ayının ortalarından itibaren İşkur üzerinden temizlik görevlendirmeleri yapıldı kısmen. Ama hala temizlik görevlisi olmayan, sayıca çok fazla olmasa da e, okullarımız var. Ama şu bir gerçek, okullarımızın bütçe sıkıntısı var. Okullarımızda ödenek sıkıntısı var. Dolayısıyla bu sağlık tedbirlerini alabilecek ödenekler yeterli değil.
Ona gelecektim. Bu kadar işsizlikten bahsedilirken bir temizlik görevlisi niye alınmıyor gibi bir sorun vardı.
Evet.
Siz açtınız orayı. Buyurun.
Anadolu Eğitim Sendikası olarak bizim önerimiz şu. Temizlik görevlisi olmayan hiçbir okulumuz kalmasın. Hatta bazı okullarımızda öğrenci sayısına nazaran iki, üç, dört, beş tane temizlik görevlisine ihtiyaç var şu salgın döneminde. O yüzden her okulumuzu biz temizlik görevlisiyle buluşturalım. E, maske, e, dezenfektanda sıkıntı yaşamayalım ve bunun sürdürülebilirliği olsun. Yani genellikle ilk gün her şey tam oluyor ama ikinci, üçüncü günlerde bunun devamı gelmeyebiliyor bazı okullarda. E, bunun devamını getirmeye çalışalım. Bizim yüz yüze eğitime geçmeyi aslında en çok isteyen Serdar Bey öğretmenlerdir. E, tabii ki şu dönemde en çok çalışan, en çok yorulan şüphesiz sağlıkçılarımızdır ama sağlıkçılardan sonra en çok yorulan, emek harcayan ama görünmeyen bir kesim öğretmenlerdir. Uzaktan eğitime geçildiği ilk günden itibaren öğrencisinin yanında olan, öğrencisinin eğitim eksikliklerini gidermeye çalışan, elindeki tüm imkanları kullanan ben meslektaşlarıma huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Neden? Çünkü uzaktan eğitim, yüz yüze eğitimden çok daha zor ve meşakkatlidir. Uzaktan eğitimde derse hazırlık, ders esnasında dersi anlatma ve sonrasında ödev kontrolü, öğrencilerle iletişim, bunların hepsi uzaktan eğitimde online ortamda gerçekleşiyor. Online ortamda gerçekleştiği için çok daha zaman alıyor. Öğrencilerimiz altı saat ekran başında kalıyorsa öğretmenimiz daha fazla kalıyor. Onların kontrollerini yapmak zorunda. O yüzden öğretmenlerimiz çok büyük bir fedakarlık yaptı. Öğretmenlerimiz özel bir teşekkürü hak ediyor. O yüzden öğretmenlerimize ben ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda.
Biz de katılıyoruz hocam.
İyi ki
Ben de bir e, kardeşim öğretmen benim. O zorlukları görüyorum. E, hepsine biz de A'dan Z'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Küçük çocuğu var. Emin olun e, bir oğlu daha var.
Kızı ve oğlu bakamıyor.
Evet.
Derse girme, işte dersleri kontrol etme, sizin yaşadıklarınızı yakinen de görüyorum. Tabii bana bir harf öğreteni kırk yıl kölesi olurum diyen bir toplumun e, şekilde yaşıyoruz. O şekilde geliyoruz. Tabii öğretmenlerimize A'dan Z'ye biz de teşekkür ediyoruz. Sayın Hocam, öğretmen atamalara, öğretmenlerimizle alakalı konuya girmişken atamalarla alakalı e, biraz fikrinizi merak ediyorum.
Evet. Tabii şimdi bizim en son elimizde Sayıştay raporu var. Sayıştay raporu der ki yüz otuz sekiz bin öğretmen açığı var.
Evet.
Bizim hali hazırda yüz otuz sekiz bin öğretmen açığımız varken şu an Milli Eğitim Bakanlığı yeni duyurusunu Cumhurbaşkanımız açıkladı. E, Milli Eğitim Bakanlığı da yakında takvimi açıklayacak. yirmi bin öğretmen alımı söz konusu. Biz de diyoruz ki yüz otuz sekiz bin öğretmen açığı var. yirmi bin öğretmen alımı e, çare olmayacaktır. Öğretmen açığını kapatmayacaktır. Bu kadar büyük bir açık varken, beş yüz binin üzerinde atama bekleyen meslektaşımız varken, iki yüz binin üzerinde eğitim fakültesinde öğretmenlik bölümlerini okuyan arkadaşlarımız varken yirmi binlik alımı kabul edemeyiz diyoruz. yirmi bin değil, bu öğretmen açığını kapatacak şekilde yeni planlamalar yapılmalı. Kesinlikle ve kesinlikle bu yıl için ek atama yapılmalı ve öğretmen açığını kapatabilecek, birkaç yıl içerisinde kapatabilecek bir planlama yapılmalı. Öğretmen atamalarıyla, açığıyla ilgili bir de şu taraftan bakmak lazım. Bizim öğretmen atama ve öğretmen yetiştirmede bir plansızlığımız söz konusu Serdar Bey. Şöyle, sizin e, ülke çapında ne kadar öğretmene ihtiyaç duyduğunuz sayı olarak belli. Ne kadar mezun ettiğiniz belli. Her sene eğitim fakültesine öğretmen olarak mezun etmek için aldığınız öğrenci sayısı da belli. Ama ne yazık ki her sene yaklaşık kırk bin otuz bin bandında öğretmen alınacağı belliyken YÖK'le Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki bir tutarsızlık nedeniyle, plansızlık nedeniyle isteğimizden, beklenilenden çok daha fazla öğretmen mezun ediyoruz. Bu da yığılmalara, yüz binlerce meslektaşımızın atama beklemesine ve işsiz kalmasına neden oluyor. Ben şu gözle bakıyorum buna. Kamu israfı gözüyle bakıyorum. Neden? Siz gencimizi alıyorsunuz, seni öğretmen olarak yetiştireceğim diyorsunuz. dört yıl, beş yıl bunun eğitimini veriyorsunuz. Anne babalar çocuklarını zor koşullarda okutuyor, benim oğlum kızım öğretmen olacak diye. Sonra diyorsunuz ki sizi almak zorunda değilim. Bizim elimizde fazlaca öğretmen var. O yüzden bir planlama yapılmalı. Nasıl bir planlama? Öğretmen açığını şu an kapatacak, birkaç yıl içinde kapatacak planlama yapılmalı ve şu an elimizde veriler var. Her yıl kaç öğretmen? Yaklaşık yirmi bine yakın öğretmen zaten emekli oluyor. Bu sene alınacak yirmi bin öğretmen sadece emekli öğretmenleri karşılıyor. Aslında öğretmen açığını kapatmıyor. Peki ne yapılabilir? Öğretmen açığı kapatıldıktan sonra Bizim üç sene, beş sene, on sene sonra ne kadar öğretmene ihtiyacımız var diye bir planlama yapılabilir ve eğitim fakültesi kontenjanları azaltılarak ihtiyaç kadar öğretmen artık alınabilir. Bu öğretmen eğitim fakültelerini konuşmuşken başarı sıralamalarına da değinmek isterim.
Buyurun, buyurun başkanım.
YÖK geçen sene bir karar aldı.
Evet.
Dedi ki diş hekimliğine gitmek istiyorsanız size başarı sıralaması getiriyorum, sınır getiriyorum. İlk seksen binde olmanız lazım. Yani seksen binin içindeyseniz diş hekimliği fakültesine gidebilirsiniz. yüz binin içindeyseniz eczacılık fakültesine gidebilirsiniz. yüz doksan binden yüz yirmi beş bine düşürüldü hukuk. yüz yirmi beş binin içindeyseniz artık hukuka gidebilirsiniz diye bir karar aldı geçen sene. Öğretmenlik fakültelerine baktığımızda bu sayı üç yüz bin. Yani ilk üç yüz bindeyseniz öğretmen olabilirsiniz. Bir kere bunu kabul etmiyoruz. İki hafta önce yaklaşık YÖK yeni bir karar aldı. Adalet Bakanlığı dedi ki bizi yüz doksan binden yüz yirmi beş bine düşürdün ama yüz yirmi beş de fazla, onu yüz bine düşürün. Hani daha iyi öğrenciler hukuka gelsin diye. Ve YÖK kararını yeniledi. Önümüzdeki seneden itibaren ilk yüz bine giren öğrenciler artık hukuk fakültesi okuyabilecek. Ancak öğretmenlik fakültesi için yine herhangi bir düzenleme yapılmadı. Biz şunu diyoruz. Biz iyi öğrenciler yetiştirmemiz için iyi öğretmenler yetiştirmek zorundayız Serdar Bey. O yüzden eğitim fakültesine alacağımız öğretmen adaylarının da ilk üç yüz bin değil, ilk yüz bin içerisinde olması lazım. Bizim başarılı öğrencilerimiz öğretmenliğe yönelmeli. Ama burada tabii öğretmenlerimiz şunu görüyor, öğretmen adaylarımız. Ben nasılsa okuyacağım. Haddinden fazla mezun var. Yüz binlerce kişi zaten işsiz. O yüzden tercihlerde de bunu esas alıyorlar. Biz hem YÖK'ten hem Milli Eğitim Bakanlığı'ndan şunu istiyoruz. Öğretmenlik mesleğinin saygınlığının daha da artması için kontenjanlarının azaltılması ve e, yüksek öğretim kurumlarına geçişte başarı sıralamasının yüz bine indirilmesini talep ediyoruz.
Evet Sayın Başkanım. Başkanım, Danıştay'a bir davanız var e, sendikanızın. O da bendeki bilgilerde var. Onu da sormak istiyorum. Biraz açarsak davayı, konuyu.
Evet. Bizde eğitim kurumlarına yönetici seçme ve görevlendirme yönetmeliği yayınlandı yakın zamanda, Şubat'ın başında. E, tabii ki bizler her zaman ehliyet ve liyakat vurgusu yapıyoruz. Görevde yükselmelerde, ilk alımlarda mülakata karşıyız. Her zaman ehliyet ve liyakatı savunuyoruz.
Evet.
Bundan önceki sistemde yüzde seksen yazılı sınav, yüzde yirmi sözlü sınav mülakat uygulaması vardı. Ancak yeni yapılan düzenlemeyle, yeni yönetmelikle birlikte yazılı sınav uygulaması yüzde seksenden yüzde elliye düşürüldü. Sözlü sınav, mülakat yüzde yirmi oranında kendini korudu. yüzde otuz da eğitim sertifikası adı altında bir sertifika için konuldu. Bizler tabii ki sözlü sınava tamamen karşıyız. Çünkü sözlü sınavlarda Kamera yok. Kamera kaydı olmadığı için itiraz etseniz de neye göre itiraz edeceğiniz belli değil. Sözlü sınav içerisinde sendika temsilciniz yok. Dolayısıyla bunlar sıkıntı yaşayabileceğimiz ki geçmişte çok fazlasıyla yaşanan sorunlar olduğu için bizler sözlü sınav uygulamalarına zaten tamamen karşıyız. Bu nedenle yeni yayınlanmış yönetmelikte sözlü sınav başta olmak üzere ehliyet ve liyakati örseleyen bütün maddelerini biz Danıştay'a taşıdık. İnanıyoruz ki Danıştay zaten bu yönetmeliğin gerekli maddelerini iptal edecektir ve yeniden bir düzenleme yapılacaktır diye düşünüyoruz.
Sayın Başkanım, üyelerinizden size ulaşan e, en fazla sorunu merak ediyorum. Çözümlerden bahsettiniz. E, en çok gelen sorun nedir eğitim camiasında?
İnan, inanın Serdar Bey, o kadar, o kadar, o kadar çok sorun var ama yani öncelikle öğretmen arkadaşlarımızdan en çok gelen sorunlardan biri şu.
Bir hayli vardır da birkaç tane seçmenizi istiyorum.
Bizim öğretmenliğin şu an halihazırda sözleşmeli öğretmenlerimiz var. Ücretli öğretmenlerimiz var. Geçici statüde çalışan piktes öğretmenlerimiz var. Şimdi öğretmenler odasını düşünün Serdar Bey. on öğretmen, yirmi öğretmen bir okulda çalışıyorsunuz. Kimisi ücretli, kimisi geçici, kimisi sözleşmeli, kimisi kadrolu. Hepsi biri bir A sınıfına giriyor, diğeri iki A'ya, öbürü üç A'ya giriyor ama hepsinin özlük hakları farklı. Tayin durumları farklı, görevde yükselme durumları farklı, eşlerinin yanına gidememe durumları farklı. O kadar çok farklı statüde öğretmen çalıştırılıyor ki bizler şunu istiyoruz. Öğretmenin sözleşmelisi, geçicisi, ücretlisi olmaz diyoruz. Öğretmen öğretmendir. Herkesin kadrolu öğretmen olması gerekir. Bu öğretmen açıklarında değinmek istediğim bir husus da ücretli öğretmenlerdi. Mesela yüz otuz sekiz bin açık var diyoruz. Evet, bu açığa atama yapılmamış. Peki nasıl karşılanıyor bu açıklar? Bu açıkları kapatabilmek için ücretli öğretmen çalıştırılıyor. Ve bu ücretli öğretmenlerimiz hali hazırda siz bu stüdyoda asgari ücretli birini çalıştırsanız yasak, ceza yersiniz. Ama Milli Eğitim Bakanlığı kendi eliyle ücretli öğretmen çalıştırıp asgari ücretin altında ücret veriyor. Bakınız ücretli öğretmenlerden e, arkadaşlarımızdan mesajlar geliyor. Aldığımız ücret bin dört yüz lira, bin yedi yüz lira, sekiz yüz doksan iki lira. Bunlar asgari ücretin yarısından dahi az ücretler. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı şunu yapmak istiyor. Kadrolu öğretmen almak yerine daha az maliyetli ücretli öğretmen çalıştırıyor. Biz de diyoruz ki bir kere öğretmensiz öğrenci, öğrencisiz öğretmen kalmasın. Bunları sınıflarda buluşturalım ve öğretmenlerimiz farklı statüde değil, herkes kadrolu statüde çalışsın istiyoruz. Tabii ki yer değiştirmede çok büyük sorunlarımız var. Şu an mesela hali hazırda Düşünün, eşi Konya'da, diğer kendisi Van'da çalışan öğretmeni düşünün. Yani insani olarak düşünmek lazım. Eşinizden, çocuğunuzdan uzaktasınız. Ne kadar verimli olabilirsiniz? Hangi işi yaparsanız yapın, ne kadar verimli olabilirsiniz? Olamazsınız. Şu an yaklaşık bin iki yüz öğretmenimiz eşinden, ailesinden uzakta.
Aile saadeti derken, aileyi koruyalım derken çocuk bir yerde, anne bir yerde, baba bir yerde problem tabii.
Kesinlikle. Yani kesinlikle. Şu an bin iki yüze yakın öğretmen arkadaşımız ailesinden ayrı illerde. Bir de aynı il içinde ayrı olanlar var. Bu da örneğin Konya'nın bir ilçesinde kendisi, eşi iki yüz kilometre uzakta farklı bir ilçede. Günde iki yüz sekiz kilometre giden, gidiş geliş dört yüz on altı kilometre günde yapan öğretmen arkadaşlarımız var. Arıyorlar, başkanım ben günde dört saat beş saat yolculuk yapıyorum. Aynı ildeyiz ama bir türlü aynı ilde bile farklı evlerde kalmak zorunda kalıyoruz. Bazen gidiş geliş yapamayacak durumda olanlar oluyor. Farklı ilçelerde ev açıyorlar. Dolayısıyla öğretmen arkadaşlarımızın sorunları çok fazla. Bizler şunu talep ediyoruz Anadolu Eğitim Sendikası olarak. Atama ve yer değiştirme sistemi gerçekten sorunlu. Yıllardır sürekli değişen ve e, yaraya melhem olmadığı gibi daha da bozan sistemler geliyor. Biz diyoruz ki atama ve yer değiştirme yönetmeliğini paydaşları da sürece dahil ederek birlikte değiştirelim. Teşviği, becaişi de için, içerisinde olan adil bir yer değiştirme sistemini getirelim ve dolayısıyla öğretmen arkadaşlarımız bundan sonra yer değiştirmelerde bunu esas alarak gitsinler e, demek istiyorum. Çok fazla sorunlar var Serdar Bey. Gerçekten sözleşmeli öğretmenlerimiz şu an üç yıl mesela görev yapıyorlar. üç yıl boyunca ailelerinden ayrılar. E, bu arkadaşlarımız üç artı birden sonra kadroya geçiyorlar. üç buçuk yıl görev yapıp şu an ailesinden ayrı olan arkadaşlarımız var. Görevde yükselmelerde ne yazık ki ehliyet ve liyakatin dikkate alınmadığı durumlar söz konusu. Bizler de Anadolu Eğitim Sendikası olarak bunu hem paydaşlarımızla paylaşıyoruz, e, muhataplarımız Milli Eğitim Bakanlığı, onlarla paylaşıyoruz, çözüm önerilerimizi iletiyoruz. Bunu böyle yapalım, gerekirse resmi başvurularda bulunuyoruz, görüşmeler yapıyoruz.
İlettiğiniz önerilerden başarı nedir Sayın Başkan? Dikkate alınması, dönüşler, orayı da merak ediyorum.
Tabii tabii. Özellikle e, tabii ki bizim amacımız sadece eğitim ve eğitim çalışanları olduğu için bizim verdiğimiz önerileri dikkate aldıklarını söyleyebilirim. Çünkü bizim amacımız hiçbir zaman bağcıyı dövmek olmuyor. Bizim amacımız üzüm yemek. E, bu dosyaları gerekli detaylı bir şekilde, hani sadece sözel olarak iletmek yerine e, detaylı bir şekilde çalışıyoruz. Bir yönetmelik hazırlar gibi detaylarıyla hazırlayıp Milli Eğitim Bakanlığı'yla paydaşlarımızla e, paylaşıyoruz ve bakanlığın gerekli çalıştaylarına katılıyoruz, görüşlerimizi e, belirtiyoruz ve Bazen e, hani her defasında söylemek mümkün değil ama bazı çalışmalarda aynen bizim önerdiğimiz maddelerin çıktığını da görebiliyoruz. Bunu da söyleyebilirim.
Çok güzel. Yani iyi öneriyi desteklemek, çözüme gitmek her şey için önemli bir konu.
Tabii.
Yani bu Türkiye'de eğitim olur, sağlık olur fark etmiyor.
Tabii.
Öneri güzelse, çözüme gidiyorsa ve memleketi rahatlatacaksa, insana huzur ve mutluluk verecekse desteklenmesi gerekir.
Kesinlikle.
Oranı oradan ölçmek için sordum. Özel bir sorumdu.
Kesinlikle.
Sayın Başkanım, son birkaç dakikamız üyelerimize, teşkilatlarımıza, sevgili öğretmenlerimize bir mesajınız varsa onunla da tamamlamak istiyorum.
Tabii yani çok uzatmadan uzaktan eğitimde bir şey söylemek isterim.
Buyurun, buyurun.
Yani şimdi uzaktan eğitime erişemeyen öğrencilerimiz vardı. E, biliyorsunuz tabletler dağıtılmaya başladı ama yaklaşık iki milyon öğrencimiz e, bu erişime uzaktı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın şu, şu güne kadar yaklaşık beş yüz bin tablet dağıttığını biliyoruz. İnşallah en kısa sürede diğer çocuklarımıza da dağıtır. Herkesin uzaktan eğitime, bundan sonra bir kapanma olasılığına göre hazırlık yaparak çocuklarımıza dağıtması lazım. Ama basit önerilerden birisi şuydu bizim için. Şunu dedik, öğretmenlerimize için dedik ki uzaktan eğitimde teknolojik destek verelim. Nedir? Bilgisayar alıyorlar, tablet alıyorlar. Tamam, ücretsiz vermeyin bunu. Vermiyorsunuz. En azından Ö T V ve K D V alınmasın. Ö T V ve K D V ma- e, muafiyeti getirin ve öğretmen arkadaşlarımız bundan alsın.
Evet.
İmkanı olan öğrenciler almak isterse K D V muafiyetiyle alsın istedik. Bu, bunu tekrar yenileyelim. Milli Eğitim Kurulu'nun kurulmasıyla e, bu teknolojik desteklerin sağlanması, ücretsiz internet bağlamında bunları tekrar yenileyelim.
Evet.
Tabii e, öğretmen arkadaşlarımızın dediğim gibi bizim derdimiz eğitim. Öğren, ilk başta düşündüğümüz şey tabii ki öğrencilerimizi düşünüyoruz. Daha iyi bir eğitim almalarını istiyoruz. Bunun için zaten fedakarlıkla öğretmenlerimiz çalışıyor. Ama çalışırken hem e, tayinlerde, hem görevde yükselmelerde, hem aldıkları ücretlerde, hak kayıplarında sendika olarak da bizim asli görevimiz onların yanında olmaktır, onların sesi olmaktır. Anadolu Eğitim Sendikası olarak öğretmen arkadaşlarımızın statülerinin daha önemli noktaya gelmesi, maddi kayıplarının olmaması ve hak ettiği konuma gelebilmesi için bizim öğretmenlik meslek kanununa ihtiyacımız var. Bu öğretmenlik meslek kanunun bir an önce çıkması, üç bin altı yüz ek gösterge sözü var. Bunun bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Buradan e, pazartesi günü göreve başlayacak olan, yüz yüze eğitime başlayacak olan tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize e, iyi dersler diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, başarılı bir eğitim öğretim dönemi diliyorum herkese.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bir program oldu. Ben çok memnun oldum. Derin bilgilerle de katkı sundunuz. Başka programlarda devam edeceğiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Değerli izleyicilerimiz, Mehmet Alper ÖĞRETİCİ, Anadolu Eğitim Sen Genel Başkanı'yla sendikasını, şahsını, faaliyetlerini, önerilerini öğretmenlerimize ve öğrencilerimize tavsiyelerini aldık. Saat on sekiz sıfır sıfırda Ankara Berberler Odası Başkanı Sayın Sezai Karay'la programımıza devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.